19-25 Eylül haftasında televizyonda 4 yeni dizinin prömiyeri gerçekleşti. Sezona daha yeni başlamamıza rağmen 2 Fox dizisi içinse artık final kapısı göründü. Gelin bakalım yeni çıkan diziler nasıl performans sergilediler ve ileride daha da yükselebilecekler mi ve devamında diğer tüm dizilerin de reyting durumlarından bahsedeceğiz. Bu arada kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Cuma günü yayınlanan Yalı Çapkını pek fazla rakibi olmamasına rağmen çok da iyi bir açılış yapamadı. Hatta rakibi Kasaba Doktoru yükselmeyi bile başarırken ve AB izleyicisinin de ilgisini çekemedi. Oysaki OGM yapımları özellikle AB kategorisinde iyi performans gösterirdi. Örneğin 2020 yılının AB rekoru %18'e yakın bir oranla Masumlar Apartmanı'ndaydı. Yalı Çapkını'nın tipik bir konusu var. Fakat detaylı çekim açıları, eşlik eden fon müzikleri ve oyuncularıyla bunu daha ilgi çekici bir şekilde sunuyor. Tabii hikayesi eleştiri konusu olacak ama reytinglerde yükselmesi bundan sonraki olay örgüsünün ilgi çekici olup olmadığına bağlı ve ayrıca izleyicinin hala bu tür hikayelere ilgisinin olup olmadığını da öğrenmiş olacağız. Başarısız olsa bile OGM'nin bu sezon için 3 yeni dizisi daha var. YouTube'da 2 günde 2 milyon izlenmeyi geçti bile. Bu da ilginin olduğunu gösteriyor. Bir zamanlar Çukurova'nın senaristiyle yönetmeninin iş başında olduğu ve Vahide Perçin'in yıldızı olduğu Aldatmak dizisinin de prömiyeri gerçekleşti ve dizi totalde %5'e yakın bir oranla açılış yaptı. Böylece ilk bölümüyle şimdilik Perşembe'nin lideri olmayı başardı. AB grubunda ATV'nin zaten ilginç bir şekilde tüm dizileri totalden daha düşük alıyor. Dizinin özellikle Sadakatsiz'le benzer noktaları var ama olaylar ve anlatımı daha farklı. Aldatma konusu ilk bölümde zaten sonuçlanıyor. Yine banal bir konuyla karşı karşıyayız. Fakat ana karakterimiz sadece kocasından değil çocukları tarafından da darbe alır. Vahide Perçin bir hakimeyi oynasa da dizide hukuk teması fazla işlenmiyor ve daha çok ana karakterin hikayesine odaklı. Olay örgüsü ise her aile bireyini kapsayarak birçok yönden ilerliyor ve kadrosuyla da ilgi çekiyor. Yeni bölümlerinde çatışma sahneleri artacak ve genel olarak yükseliş gösterebilir ama bir hit olur mu göreceğiz. Kanal D'de çarşamba günü yayın hayatına başlayan O Kızsa oldukça iyi bir başlangıç yaptı ve totalde %4,69 aldı. Gerçi bu dizinin de AB oranları daha düşük. Tabii totalin eğitimli bir parçası olan AB'nin ilgisini çekmek çok daha zor. Örneğin Yargı, Gönül Dağı ve Camdaki Kızla Kasaba Doktoru total reytinglerine göre bu kategoride daha başarılılar. 28 Eylül'de O Kız, Peri Masalı'yla da rekabete başlayacak ve bakalım bu rekabette kazanan hangi dizi olacak?
Oktay Kaynarca'nın Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi ise müthiş bir açılış gerçekleştirdi ve şimdilik 2022'nin en yüksek oranla açılışını yaparak büyük başarı sergiledi. İyi açılış yapması bekleniyordu ama bu kadar yüksek olacağı tahmin edilemezdi. Böylece Oktay Kaynarca izleyici kitlesini olduğu gibi korumayı başardı. Ancak bu kadar iyi bir başlangıç bile dizinin bir hit olabileceğini göstermiyor. Örneğin Destan daha önce yüksek bir oranla %8,74 ile açılış yapmıştı ama geldiği nokta ortada. %2 civarında 28. bölümünde final yaptı. Yalnız Kurt da yine %8'in üzerinde açılış yaparken kısa sürede %2'lere geriledi. İzleyicinin ilgisini başta yakalamak kadar sürdürebilmek de bir o kadar önemli. Yıldız oyuncular veya Osman Sınav ve Mehmet Bozdağ gibi yapımcıların projelerine izleyiciler ilk bölümlerinde şans tanır ama daha sonra iş senaryo yazarlarına kalıyor. Bakalım dizi bu oranlarını koruyabilecek mi? Böylece yeni dizilerin prömiyerleri devam ederken geçen sezon dizileri de rekabete devam ediyor. Fakat eşi benzeri az görülen gelişmeler var. Özellikle Mahkum'la ilgili. Geçen sezon %11 reyting oranlarını yakalayarak sezonun en büyük hit dizilerinden biri haline gelen Mahkum, yaza doğru %4'lere kadar gerileyerek ilginç bir performans sergilemişti. Genelde bu kadar ani bir düşüş sık gözlemlenen bir durum değil ama buna rağmen ikinci sezonunda tekrardan yükselişe geçip %6-7 arasında ilerlemesini bekliyorduk. Fakat ikinci sezona %3,57'lik bir oranla başladı. Bu haftadaki bölümünde ise yine ciddi bir düşüş yaşadı ve %3 barajının da altına indi. Geçen sezon zaten söylemiştik, orijinalini tüketmesiyle senaristleri hikayeyi ilgi çekici bir şekilde ilerletemezse düşüş yaşayabilir diye. Yine de bu kadar düşük reytingleri hak ettiği söylenmez. Ancak ekrana bu sezon erken veda edeceği artık kesin. Camdaki Kız 3. sezonla oldukça kötü başladı ve %3,58 ile açılış yapmıştı. Bu haftasında ise totalde pek bir artış gösteremedi. Sadece AB kategorisinde yükseldi ve gününün lideri oldu. Geçen sezonki reytinglerinden oldukça uzak. Aynısını Kırmızı Oda dizisi de yaşamıştı. Zirvedeyken ikinci sezonunda ancak kışa kadar devam edebildi. Muhtemelen Camdaki Kız'ı da aynı süreç bekliyor. Gelsin Hayat bildiği gibi ise rekabetin artmasına rağmen totalde bu hafta artış gösterdi ama liderliğini Aldatmak dizisine kaptırdı. Şimdi ise gününün ikincisi, 3 rakibine karşı hala reytingleri koruması dizinin daha yayında kalacağını gösteriyor. Tabii çok daha iddialı yeni bir rakip gelmezse. Yargı dizisi %5'in altında ikinci sezonla başlamıştı ama AB kategorisindeki oranlarıyla daha da yükseleceğini bekliyorduk ve bu hafta her iki kategoride de yükseldi. Totalde %5'i, AB'de ise %7'yi de geçerek bu grupta Gönül Dağı'ndan sonra haftanın ikincisi oldu. Rakibi Teşkilatsa 2 Ekim'de başlıyor. Ve Tozlu Yaka'da düşüş devam ederken artık totalde %4'ün altına inmeye başladı. AB grubundaki durumu daha kötü. Görünüşe göre Fox'un 3 yayın günü daha yeni dizileri için yakın aylarda müsait olacak. Salı, Perşembe ve Pazar günleri.
Salı günü liderliğini kaybeden 3 Kız Kardeş yeni sezonun ikinci haftasında az bir kayıp yaşadı. Geçen sezon reytinglerine tekrar ulaşması şimdilik pek olası değil ama yine de henüz reyting durumu iyi. Baba ise %2,70 ile yeni sezona başladı ve sezon finali bölümüne göre %1'lik bir kayıp var. Bu ise zaten reytingleri düşük bir dizi için kötü bir durum. Yeni bölümünde artış gösteremezse artık final aşamasına geçecek. Pek fazla şansı olduğu da söylenemez. Ve gelelim bir diğer final riskinde olan diziye. Kusursuz Kiracı ikinci bölümünde %4'ün üzerine çıkarken 2 haftadır düşüşte ve reytinglerini keskin bir şekilde kaybetmeye devam ediyor. Bu durumda final kararının yakında geleceğini tahmin etmek zor olmayacaktır. Belki de bu proje yaz sezonunda ekrana gelse daha büyük ilgi yakalayabilirdi veya dijitalde. İyilik dizisi Yalı Çapkını'nın rekabete dahil olmasıyla her iki kategoride de düşüş yaşadı ama yine de Cuma günü liderliğini sürdürüyor. Ancak AB oranları düşük ve yeni rakiplerinin ortaya çıkmasıyla totalde düşüş yaşaması olası. Kasaba Doktoru ise ilginç bir şekilde yeni rakibinin gelmesine rağmen düşüşte olan reytinglerini toparlamayı başardı ve totalde tekrardan %3'ün üzerine çıktı. AB kategorisinde ise açık arayla günün lideri konumunda. Orijinali Doktor Romantik'in Kore'de 3. sezonu yakında başlıyor ve dizinin anlatacak daha hikayesi var ama bunun için reytinglerini korumalı. Gönül Dağı kadın başrolünü kaybetmesine rağmen 3. sezonda güçlü bir şekilde başlamıştı ve her geçen bölüm reytinglerini arttırmaya devam ediyor. Bu hafta %1,52 daha arttırarak totalde artık %9'a ulaştı. AB kategorisinde ise 9'un üzerinde. Böyle yüksek oranları stabil tutmayı her dizi başaramıyor ama hikayesini çok da tüketip uzatmadan zirvede veda etmesi de faydalı olacaktır. Kardeşlerim ise %5'in altında açılış yapmasına rağmen yükselişe geçti ve %7'yi de aşmayı başararak 3. sezonla güçlü bir şekilde devam ediyor. Bakalım Ay Yapım'ın yeni gençlik dizisi Darma Duman cumartesi günlerinde mi yayınlanacak? Bu durumda kardeşlerimiz zor bir rekabet bekliyor olacak. Duy Beni ise Perşembe günü rekabeti arttıkça kaybetmeye devam ediyor ama henüz finaliyle ilgili bir karar yok ve sosyal medyada gençlerin ilgisini çekmeyi başarmasıyla henüz yayına devam ediyor. Pazartesi dizilerinin reyting durumunu zaten geçen analiz videosunu salı günü yayınladığımız için paylaşmıştık. Kısaca yine değinelim. Alparslan totalde %5,11 ile oldukça az bir kayıpla yayına başladı ve yükselişe geçecektir. Yasak Elma ise geçen sezondaki gibi yine %5'in altında açılış yaptı ama dizi her sezon yükselmeyi başarıyor. Kışa doğru izleyiciler ekran başına dönmeye başlıyor ve yeni dizilerin de başlamasıyla yayındaki rekabet daha da artacak. Zaten çok fazla yeni dizi çıkacak ve izleyicilerin fazlaca seçeneği olacak. Bizse gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz.